Arkadaşlar, otele geldik. Oteldeyiz. Abur cuburları deneyecektik. Şu an oteldeyiz. Otel zaten çok büyük. <sighs> Şunlar bile yani bizim karnımızı doyuruyor sabah. Bunun içinde hep yiyecek var. Şurada yatağım falan var benim. Annemin şurada kahve makinesi var. Televizyon falan var iki tane. Bir tane burada, bir tane şurada televizyon var. Şimdi abur cuburlarımızı deneyeceğiz. Yurt dışı abur cuburlarımızı. İlk önce hadi bundan başlayalım. Arkadaşlar, patlayan şeker. Bunu patlatmak böyle masaya sıçrayabilir. Telefon gelebilir. Annemden bir yardım isteyip hemen geliyorum.
Sıçrasın istediği yere.
Tamam. Tam bir şey olmaz dedi. Hadi. Arkadaşlar, bunu bilmeyenler için şöyle ısırıyoruz. Şöyle. Sonra bu patlıyor ağzımızı. Sonra da emiyoruz. Allah! Allah! Arkadaşlar, videoda çok kötü patladı. Anne, acil gel. Acil gel. Çok kötü patladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar, otelin hali bu. Şu an. Şu an otelin hali. Bakın. Bu çok kötü patladı. Anne. Bayağı kötü patladı. Bak, şu kadarcık bir şey şuradan bir delindi. Şu an şu duvar mahvoldu. Yatağım falan gitti. Emiyorum. Kalp gibi ya. Yani.
Ay kötü. Kötü bayağı. Bence duvarı patlatmaya değmedi. Duvar şu an komple gitti duvar. Duvarı bir görseniz değmez bu. Arkadaşlar bunu almayın. Almayın sakın. Gitti bak. Duvar gitti. Şimdi sıra bu sodada. Ben bundan bence beğeneceğim bunu. Ay ya portakalın üstünde portakal. Dolandırıcılık. Arkadaşlar şöyle zaten marketten aldık. Görmüşsünüzdür diğer videoda. Hadi. Arkadaşlar şöyle içinden. Lan ne yaptım ben? Otel mahvoldu. <laughs> Odamız gitti. Arkadaşlar oda yok oldu şu an. Videonun en sonunda odanın halini göstereceğim. İçi şöyle güzel görünüyor. Böyle sarı bir şey var. İçiyorum. Arkadaşlar tadı çok güzel. <laughs> Bu iğrenç şeyin ardından bu çok güzel gidiyor. Sadece biraz asidi fazla. Soda olduğu için. Onun dışında çok güzel. Bunu görseniz normal soda. Güzel. Yani bizim o Fruti'lerden falan güzel bu. Şimdi sıra bunda. Şöyle şey bu. Ne desem? Turta.
Arkadaşlar ben hiçbirini denemedim. Sizle beraber deniyoruz. Şu ana kadar iyi gidiyor da bu mahvetti bizi. Duvarın aynı sonunda göstereceğim. Gitti duvar. <laughs> Bir de oteldeyiz. Şöyle bir şey. Çizi. Çizi gibi. De bilmiyorum. Biraz daha şekerli. Arkadaşlar hatırlatıyorum. Bu patlayan şekeri görürseniz almayın, almayın, sakın almayın. Çok güzel. Ben bunu bitirdim. Bu güzel. Bu güzel. Bu fena değil. Sıralarsak ilk bu bence. Şu soda. Sonra bu. En son bu patlayan dolandırıcı. Ve şimdi o ana geldi sıra. Otelin halini göstereceğim size. Gelin. Şunun yaptığı şeyi göstereceğim. Hepsini bu yaptı. Duvar gitti. Otelin duvarı gitti. Bak duvar. Duvar da gitti. <laughs> Bu arkadaşlar bunu hiçbir zaman almayın. Hiçbir zaman almayın. Görüşürüz.